UFigures'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle Batman Dark Knight Rises Art F X Statue'sunu inceleyeceğiz. Ee, Batman serisinin iki bin on iki yılında, e, çıkarttığı, e, bir figür bu. Kara Şövalye Yükseliyor filminin, e, otuz sekiz santimlik dev bir figürü aslında. E, figür Kotobukiya tarafından üretilmiş bir figür. Ve gördüğünüz üzere iki bin on iki yılı için yine çok güzel bir, e, görsel şölen var. Dediğim gibi figür otuz sekiz santimlik bir figür. Altında burada görebileceğiniz gibi bir standı mevcut. E, burada bir Batman figürü var. Burada gördüğünüz gibi bir Batman figürü var. Onun dışında, e, gördüğünüz gibi karakterin burada bir silahı var. E, bir silahı daha var normalde bu paketin içerisinden çıkan bir silah daha var. O da altın sarısı bir tabanca. E, ben filmi seyretmedim ama, seyretmedim ama, e, filmde de olan bir silah, e, diye düşünüyorum. O silah bende yok ne yazık ki. Şöyle hafiften bir çevirelim. Gördüğünüz üzere altın rengi bir kemeri var karakterimizin. E, Batman kıyafeti tüm detaylarıyla. Burada omuz detayları, burada bir Batman logomuz mevcut. Görüyorsunuz buradaki detaylar. Pelerin tutup kendi üzerine çekmiş vaziyette pozisyonlanmış. Vücut duruşu. Şöyle çevirelim. Yani öyle bir yapmış ki arkadaşlar sanki şu anda bu odada rüzgar var ve pelerin havalanıyor. Yani en ince detaylara kadar uğraşmışlar. Görüyorsunuz burada eldivenindeki detaylar. Pelerinin her bir kıvrımı. Ve şurada standın bir tuşu var. Onu aktif edelim. Görebildiğiniz üzere burada ışıkları mevcut. Şöyle detaylara gelirsek Kıyafetini çok güzel yapmışlar. Kemer detayları. Buradaki taşlarla tek tek uğraşmışlar sanki. Yani öyle bir kalıp yapmışlar ki adamlar. Ben Kotobukiya'nın figürlerini beğeniyorum. Güzel çalışmalar yapıyorlar. Özellikle Star Wars tarafında güzel iş çıkarıyorlar. Bu da yine güzel iş çıkarttıkları bir figür. Son kez sizler için şöyle bir döndürüyorum. Yani bir Batman severseniz ve Kara Şövalye Yükseliyor serisini de beğeniyorsanız bence sahip olmanız gereken bir figür diye düşünüyorum ama iki bin on iki yılının figürü, üzerinden geçmiş sekiz sene. Ee, belki eBay'de, belki yurt dışındaki sitelerde bulabilirsiniz. Sizlere Kotobukiya'nın yaptığı e, Batman Kara Şövalye Düştü filmine ait otuz sekiz santimlik figür incelemesini gerçekleştirdim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun e, ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. E, tekrardan görüşmek üzere.